Diğer kanallar gibi sürekli aynı tekrar eden ürünleri paylaşmıyoruz. Yapılmamış olanı yapıyoruz. Bugün de pati dostlarımız için otomatik mama kabı olan Umie marka mama kabını inceleyeceğiz. Normalde almayı istediğim ürün başka bir markaydı ama bunun fiyatı uygun olduğu için bunu aldım. Çok kullanışlı olduğunu, iyi ki de aldım dediğim bir ürün. Ha, bunun dediğim gibi artılarını, dezavantajlarını, her şeyini söyleyeceğim sizlere. Diğer videolarımda da olduğu gibi. Şimdi şuradan bir öğünlük mama veriyor bastığınızda. Şuradan ses kaydı oluşturuyor. Mamayı verirken çalmak için, yani söylemek için şu şekilde. Bu da çalıyor zaten en alttaki tuşumuz. Şu reset düğmesi. Wi-Fi'ye bağladığınızda <clears throat> Tuya programıyla çalışmakta. Şöyle arayüzü Türkçe, yemek planı, beslenme planı. Şu alttakiler besin numarası dediği şey. Bir porsiyon mu iki porsiyon mu vereceğini belirliyor. 2'ye basarsanız 2 porsiyonluk mama veriyor. Yemek planına girdiğinizde şurada zaman ayarlarını yaptım. Ben hepsinde birer porsiyon, yani orada bir dediği 10'a kadar var. 10 porsiyonluk da mama verebiliyorsunuz. Mesela ekle diyelim. Şöyle anlatayım size. Burada günler, saati, şu besleme numarası dediği porsiyondur. Bastığınızda bir porsiyondan 10 porsiyona kadar seçim yapabiliyorsunuz. Haricinde dediğim şu zaman ayarlamaları var. Bunlar tabii yeşil olacak. Ben şu an kapalı tutuyorum. Farklı bir beslenme uyguladığım için evde kendim. Şu an bunlar kapalı. Hızlı beslemeden dediğim gibi 1, 2, mesela şöyle yapalım. Bir porsiyona basalım. Şu an bir porsiyonluk mamasını veriyor. <clears throat> Wi-Fi'ye bağlamak falan çok basit. Şöyle mama kısmını bir açayım sizler için. Açtığımızda mama içinde 6 litre alıyor. Şurası nem alıcı kısmı. İçinde nem alıcısı var. Şimdi mama dolu olduğu için gösteremiyorum. Şu alt kısımda bir kilit mekanizması var. Şu üst kısmı ayırabiliyorsunuz buradan. Altındaki döner pervanenin orası sıkıştığı zaman veya herhangi bir temizlik istediği zaman çok güzel düşünülmüş. Temizliği rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Şöyle bir kapatayım. Şurası ayrılmakta, şu kısım. Orasını da ayıralım. Çok basit çıkıyor. Kaldırdığınızda ürünü şöyle alta doğru çektiğinizde ayrılmış oluyor. <coughs> Şurası da ayrılıyor. Şu mama kısmın, pervane kısmı, şu üç kısım ayrılmış oluyor yani. Şöyle 1, 2, 3. Bunun açma kapama düğmesi mevcut bir de altında. Alt kısmında bulunuyor. Yani uzun süre çalışmasını istemezseniz oradan cihazı kapatabiliyorsunuz. Kablosu da bayağı uzun. Yani ortalama tahminimce 2 veya 3 metreye yakın bir adaptörü ve kablosu var. Ürün epey bir kullanışlı. Tavsiye ederim. Dezavantajını sorarsanız gramaj olarak veremiyorsunuz. Şu kadar gram diyemiyorsunuz. Bazı otomatik mama kaplarında bu mevcut. Bunda yok.